Oldu oldu. Hesap vereceksin oğlum. Sen öldün oğlum.
O gece Ramazan ve Resul denen arkadaş salahnelerdi, ben de salahne'deydim. Gece 3'e kadar onlar orada kalmış. Ben 3'e çeyrek kala falan, onlardan 15 dakika önce
O gün gece Salahne ben de Abbas'ı gördüm. Yanına bile gitmedim. Şeydi yani, kafası çok güzeldi. Beni kitleyecek bilmem ne.
oradan ayrıldım. Sonrasında işte kokoreçtir vesaire bilmem ne, saat 6 gibi yatağımdaydım. Yatmak üzereyken bir telefon geldi bana. Telefonda oradaki çalışanlar, çalışan demeyeyim, bir işletmecinin, bir kız işletmecinin sevgilisi aradı beni. Olayla ilgili. Ama tabii telefonda direkt bunu söylemedi. Ölümlü bir kavga olduğunu, benimle görüşmek istediğini söyledi. Ben de hemen yatağımdan kalktım. Çamların altından kendisiyle görüştüm. Neyse en son gece bir kameradan, güvenlik kamerasından görüntüleri izledik. Daha doğrusu ben kendim izledim. Çünkü normalde görüntülerin basına sızdırılması ya da başka birisine verilmesi yasak olduğu için güvendiğim bir kişi, o da bana güvendiği için güvenlik kamerasını izletti. Maalesef aslında olay o arkadaşın iddia ettiği gibi değil. Güvenlik kamerasında içeride başlıyor olay. Yani Ramazan Salane'den vesaire oradan çıkınca yolda yürürken karşılaştığı bir durum değil. Tüm yani 11 kişi içeride, Ramazan'la arkadaşı da içeride. İçerisi gözükmüyor ama içeriden kavga ederek kapının önüne çıkıyorlar ve Kameralarda gördüğüm kadarıyla ayıran, olaya müdahale eden olmuyor. Yani Resul Salane'de Ramazan kardeşimize eşlik ediyor. Söz konusu olayın yaşandığı işletmeye de beraber gidiyorlar. Kavga esnasında kendisine de yumruk geliyor. Bir iki tane ama onun da alkollü olduğu için buradaki görüntülerde olan hiçbiri ayırmıyor polis gelene kadar, bunu izledim. Ancak ayırmıyorlar. Polis gelene kadar ayırmıyorlar. O yüzden bence bilmiyorum aynı görüşleriniz 11'inde yani burada bu suçları da işlediği gözüküyor ayırmadıkları için. Demiyorum, benim gördüklerim yani anlattık yani hissettiklerim de aynı şekilde, gördüklerim de aynı şekilde. O hiçbir şekilde tabii müdahale etmiyor. Polis gördükleri anda yerde sanki müdahale ediyormuş gibi, işte kalp masajı yapılıyormuş gibi gözüktü. Bursa'da bir arkadaşımız adli tıpta Bir arkadaşı olduğunu söyledi. Onunla görüşmüş. Avukat kendisi adli tıpta. Doktorun Abbas'ın cesedini gördükten sonra küfür etmiş. Bunu yapanlar insan olamaz diye. Yani bu arkadaşlar adli tıp doktoruna bile küfür edecek kadar acımasızca Ramazan'ı katletmiş. Yer yıkama mevzusu. Şöyle benim izlediğim görüntülerde devamını izleyemedim. Fırsatım olmadı. Ama başka bir görgü tanığı ve kameradan izleyen arkadaş da şu şekilde söyledi. Sadece yere yıkanmayla değil, ateş benzeri bir yani benzinle mi artık başka bir maddeyle mi kan izlerinin silinmesi için yeri ateşe verdiğini söylediler.
Olduğunu söyleniyor. Avukatlar yani 11 kişiden hariç bir kişinin TH isimli kişinin bu olayı organize ettiğinden şüpheleniyor. Ben de bununla ilgili zaten videoda daha önce de söylemiştim. İfadelerine de galiba zanlılar yıkama mevzusunda TH isimli kişinin yaptığını, sanırım avukatlar bunu da tekrardan şikayet edecekler bu TH isimli şahıstan. Yani bunu organize edenin, bu ağız birliği yapmalarını sağlamanın akıl verenin de TH isimli şahsın, yani söz konusu işletmenin.
Emniyet amiri de bana savcının yayın yasağı alacağını, haber yapılmaması gerektiğini söyledi. Ben Savcı Bey de ben izin veriyorum demiyorum ama yaparsan bedelini ödersin gibi bir cümle kullandı. Bunu da ben dışarıda anlatınca tabii böyle bir ifade olunca aklımda başka başka sorular geldi. Yani acaba mekan mı kullanıyor, başka bir şey mi, örtbas edilmemi isteniyor falan diye.
Göre 8 kişiden sadece 3 tutuklanıyor. Bu isimleri de şu anda hüküm giymedikleri için yasal olarak veremiyorum. Yoksa çekindiğimiz için kesinlikle böyle anlaşılmasın. Ama sadece dediğim gibi 3 kişi tutuklanıyor. Gerisi hepsi tutuksuz yargılanarak adli kontrol şartıyla salı veriliyor. Çok Bozcaada'nın vicdanını, kamuoyu vicdanını ısıtacak bir skandal bir karara imza atılıyor. Halbuki avukatlardan edindiğimiz bilgilere göre bu 8 kişi de darp ettiğini, Ramazan kardeşimin darp ettiğini mahkemede kabul ettiği halde sadece 3'ü tutuklanıyor. Yani hepsi ifadesinde yani işte kimisi kaburgasına vurduğunu, kimisini şeye vurduğunu.
Bunu anlamış değiliz çünkü görüntülerde de 8 kişi birlikte Ramazan'ı katlediyor. Ama en başından beri aslında Edirne'deki savcı ve daha sonrası Çanakkale'deki nöbetçi savcı.
2 Temmuz yani bugün Ezine Adliyesi'nde savcılığın talebiyle görülen ilk duruşmada karar açıklandı. 11 kişiden 8'i adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, 3'ünün de tutuklu olarak yargılanmasına hakim tarafından karar verilmiştir. Biz Bozcaada halkının vicdanında büyük yara açılmıştır. Alınan bu haksız kararı Bozcaada halkı olarak kabul etmiyoruz.
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, saat 12.30'da Bozcaada ayakta hashtag ile özellikle Twitter ama Twitter olmayanlar Instagram, Facebook gibi mecralarda kampanya başlatıyoruz. Bozcaada ayakta hashtag'i ve devamını herkes kendi öfkesini belirten tweetlerle, paylaşımlarla gündemi ayakta tutuyoruz. Biraz da herhalde sebebi şundan ötürü, sen söyle istersen.
Yani Olgun'un tekrardan tutuklanmasına, çünkü en büyük suçlunun onun olduğunu düşün. Yani bu olayda herkes suçlu ama en büyük suçlunun onun olduğunu düşünmemizden kaynaklı olarak Olgun'un konuşamadım, tutuklanması bizim için çok önemliydi ve iyi de oldu diye düşünüyorum.
Evet yani hani suçlu. Ya sana yumruk yani duyduğuma kadarıyla ilk yumruğu da şeymiş yani Abbas atmış hani ilk yumruğu. O sırada da yani Olgu vurdu, kendini işte müdafada bulunuyor. Sonrasında tek suçu ben olsam yani anladın mı, dediğim gibi kapan sana bunu her yerde söylemeni söylemekten çekinmem ben en azından bu düşüncelerde. Olgun'un öldürme teşebbüsü için olmadığını adım gibi eminim. Olayın bu noktaya geleceğini bilseydi kimse tamam mı orada ya biz bunları işte bu adamı öldürelim bilmem ne yapalım cezaevine girelim diye tamam hani kasıtlı bir şey değildi. Keşke böyle bir şey yaşanmasaydı. Sadece tamam dayak atsalardı, kırsalardı kollarını bacaklarını. Tamam bir şeydi. Ben bir şey söyleyeyim mi? Kolunu bacağını kırsalardı ertesi gün yine kimse bir şey demezdi. Çünkü biz derdik ya lan biliyoruz Abbas anladın mı hani? Yani bu kaldı ki ben sana şunu da söyleyeyim yani o gün ben hatta hatırlıyorsan sana da söyledim yani. Evet yani Ramazan'da tamam yaramaz çocuktu. Yani çok hani temiz sütten çıkma ak kaşık değil yani.
Şimdi öncelikle biz Bozcaada yaşayanların evlerimizin kilitlerini, kapılarını kilitlemeyiz. Arabalarımızı kilitlemeyiz.